on altıncı sorumuzda bir sözel mantık sorusuyla karşılaşıyoruz. Hangisinde birincide verilen fabrikadan ikincide verilen fabrikaya gitmek mümkün değildir diye soruyor ve bazı yollar çizmemizi istiyor bizden. Yollar sadece komşu fabrikalar arasındadır. C fabrikası tüm fabrikalarla komşudur. Ee, öteki fabrikalarsa kendine en yakın iç fabrikayla komşudur. Örneğin E fabrikasının komşuları C, D ve F'dir demiş bize. Çift yönlü üç tane yolumuz olmalıymış bizim. O halde e, bunlardan birisinin C ve F olduğunu görüyoruz. Hemen C ve F arasında çift yönlü bir yol çizdik. Tek yönlü yollardan yollar A'dan D'ye birinci tek yönlü yolumuz. B'den F'ye, B'den F'ye ikinci tek yönlü yolumuz ve C'den A'ya, C'den A'ya tek yönlü üçüncü yolumuzu çizdik. B ve E fabrikalarının sadece bir komşusuyla arasında yol olduğu için B fabrikasının F fabrikasıyla bir yolu var. Bu yüzden C ile ve A ile yol çizemem. Çünkü tek komşusuyla arasında yol olduğunu söylemişti. E'de de aynı durum geçerli. E'de de ben yine buraya bir yol çizemiyorum. Çünkü tek komşusunun C olduğunu biliyorum. O halde A ve F fabrikalarının yalnızca iki komşusuyla arasında bir yol vardır demiş. A ve F'ye bakıyorum. Birinci komşusu bu, ikinci yolu da bu. Dolayısıyla ben buraya yine bir yol çizemiyorum. Çünkü iki hakkımı da doldurdum. F fabrikalarının da yine aynı şekilde birinci yolum bu, ikinci yolum bu. Kesinlikle buraya bir yol daha çizemiyorum. O halde şimdi F'den D'ye gidiş var mı bir bakalım. F'den zaten çift yönlü yukarıya çıkabilirim. C'den A'ya geçebilirim. A'dan da D'ye gidebilirim. Yani Adana mümkündür. Ee, B ve E'ye baktığım zaman B'den F'ye gidebilirim. C zaten çift yönlü, buraya da gidebilirim. C'den de E'ye gidiş mümkün. Dolayısıyla B, E de doğru cevaptır. B'den A'ya gidişe bakıyorum. B burada, F'ye indim. F, C zaten çift yön. C'den de A'ya ulaştım. Bu da mümkündür. E ve B'ye baktığım zaman E'den zaten yukarıya çıkamıyorum. Ola ki e, çift yönlü yollarımdan birinin bu olduğunu kabul edersem eğer, ihtimal dahilinde konuşursak, E'den C'ye çıktığında F'ye de geçiş var ama F'den B'ye kesinlikle ulaşamam. Dolayısıyla yanlış olan cevabımız Denizli'dir. Yazım yanlışı sorusuyla devam ediyorum. Haftanın beşinci günü tabii ki yukarıda bize öncelikle e, bazı bilgiler vermiş. Yeni nesil sorularda biliyorsunuz mutlaka yukarıda bilgileri bulun, bulabiliyoruz. Haftanın beşinci günü adlı eser e, Sultan Reav'in Raev'in Kırgız sanatına kazandırdığı önemli yapıtlardan biridir demiş. E şimdi baktığımız zaman e, haftanın beşinci günü adlı eser derken demek ki bu bir eser adı değil mi? O halde şuranın büyük harfle yazılmış olması gerekir. Cevabımızın da Adana olması gerekir.
on sekizinci sorumuzda bu hangisi söylenenin yorumunu içermez demiş. Arkadaşlar yorum içeren biliyorsunuz cümlelere öznel, yorum içermeyen cümlelere nesnel diyoruz. O halde birçok deneyim sonucunda başarısızlıkla karşılaşıp kabullenmek ve bunu ilke edinmek o kadar güçlü bir psikolojik etkidir ki kişiyi içinden çıkar, çıkılamayacak bir girdaba doğru hızlı adımlarla ilerletir dedik. Şimdi bizim burada gördüğümüz şey aslında filin istese buradan çok çabuk kurtulabileceği ama e, buna öğrenilmiş çaresizlik diyoruz. Kesinlikle bu durumu bu durumdan kurtulamayacağı psikolojisine girdiğini görüyoruz. O halde Adana'da bununla ilgili e, öznel bir yorum var. Bursa'da da aynı şekilde kesinlikle öğrenilmiş çaresizlikle ilgili gene kişinin e, kendi düşüncelerinin yer aldığı öznel bir yorum var. Denizli'de de aynı şekilde örneklendirme yapılarak ve kişinin kendi kişisel görüşlerinin bulunduğu bir öğrenilmiş çaresizlik yorumu var. Fakat Ceyhan'da tamamen nesnel bir öğrenilmiş çaresizlik tanımı yer alıyor. on dokuzuncu sorumuzda bu izlenimlerden hareketle söz konusu olan öğrencinin müzenin hangi bölümlerinden, e, aşağıdaki bölümlerinden hangisini gezdiği söylenemez demiş. E, şimdi müzenin nerelerini gezmiş diye bakarsam, çocukluğumuzda, çocukluğumuzun hayallerinde canlanan karakterlerin yaşadığı bu yeri görünce geçmişe dönmüş adeta, şimdi bak çocukluğumuzun hayallerinde canlanan diyorsa eğer, bakıyorum burada masal şatosundan bahsediyor. Çünkü hayali karakterlerden de söz ediyor. O halde Denizli mümkündür. E, Sazova Parkı'nda dikkat çeken diğer yapı ise yapay gölet ve gemiden söz ediyor. O halde buradaki deniz kokusu, burnuma gelen deniz kokusu kısmında bunu da alabilirim. Yine aynı şekilde Bursa'da e, burada zaman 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 çeşitli spor etkinlikleri düzenleniyor. Gölette yüzen ördekler çocukların ilgisini çekiyor demiş. Yukarıda bununla da ilgili e, mürettebatın hamakları bambaşka bir dünyaya götürmüştü veya yine e, renklerin çeşitliliğinden bahsettiği için cevabımız burada peyzaj üzerine yazıldığı için renklerin çeşitliliğini de alabiliriz. Fakat Bursa ile ilgili bir yorum yukarıda yer almaz. yirminci sorumuzda en sevdiğimiz infografik yorumlardan bir tanesi var. Hemen bakıyorum, aşağıda yargılı, yargı, bu metinden aşağıdaki yargılardan hangisi çıkarılabilir diye sormuş. Türk milli takımı İzlanda milli takımı karşısında galibiyet ya da beraberlik sayısını bir arttırdığında Euro iki bin yirmiye katılma hakkı kazanacaktır demiş. Hemen bakıyorum. Galibiyet ya da beraberlik sayısını bir arttırdığında demiş. Euro iki bin yirmiye katılma hakkı. Grubunda lider durumda bulunan Ay Yıldızlı ekip beraberlik halinde bile biti, bitime bir maç kalı Euro iki bin yirmiye katılmayı garantileyecektir. O halde cevabımız Adana olur. Hoşça kalın.